Merhaba arkadaşlar. Bugün arızalı bir matkabı tamir edeceğiz. Tamir ederken elektrikli matkapla alakalı pratik bilgiler paylaşacağız. Eğer matkabınız çalışmıyorsa, ses çıkartıyorsa veya performansı düştüyse
Bu videoda anlatacağımız adımlarla sorunu çözebilirsiniz.
Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak matkabınızın fişini kontrol edin. Daha sonra kapağın üstünde bulunan vidaları tek tek çıkaralım.
Öncelikle elektrikli aletlerle çalışırken güvenlik her zaman ön planda olmalı.
Matkabınızın fişini çekin ve enerji bağlantısını kesin.
Vidaları çıkarttıktan sonra matkabın üstünde bulunan kapağı açın. Kapağı açtıktan sonra gözle kontrol ettiğimde herhangi bir yanık görünmüyor. İlk olarak matkabınızın fişini ve kablosunu kontrol edin.
Kabloda herhangi bir kopukluk veya yıpranma varsa bu sorun matkabın çalışmamasına neden olabilir.
Ayrıca açma kapama düğmesinin düzgün çalışıp çalışmadığını da kontrol edin. Bazen basit bir düğme arızası bile matkabınızın çalışmamasına neden olabilir.
Düğme ve kabloları kontrol ettiğimde herhangi bir sorun yok. Elektrikli matkaplarda
En çok oluşan sorunlardan biri
fırçaların aşınmasıdır.
Fırçalar motorun dönmesini sağlayan önemli parçalardır.
Eğer fırçalar yani kömürler aşınmışsa yeni kömürlerle değiştirin. Bu işlem oldukça basit ve etkili bir çözümdür. Eğer matkabınız çalışıyor ancak dönme hızı düşükse veya anormal sesler çıkartıyorsa motor arızası olabilir.
Motorun iç kısmında bulunan toz ve kir motorun performansını düşürebilir. Motoru dikkatli şekilde temizleyin.
Ancak motor arızaları genellikle profesyonel tamir gerektirir. Motor yanmışsa profesyonel destek alabilirsiniz. Ancak benim matkabımda herhangi bir motor yanma arızası yok. Yastık sargısına giden kablodan birisi kopmuş. Yastık sargısının içinde dönen rotorun kabloya sürtünmesiyle kablo kopmuş. Bunu ekledikten sonra matkabımız çok güzel bir şekilde çalışacak. Şimdi kablo bağlantısını yapıyorum. Kablo bağlantısını e, gayet iyi yapılması gerekiyor. Herhangi bir arıza çıkmaması için. Daha sonrasında elektrik bandıyla güzel bir şekilde izole ediyorum. Tüm tamir adımlarını tamamladıktan sonra matkabımı fişe takıp test ediyorum.
Elektrikli matkap çok güzel bir şekilde çalışıyor. Tamir işlemi bitti. Şimdi matkabımın kapağını kapatıyorum. Tüm tamir adımlarını tamamladıktan sonra matkabınızı fişe takarak test edin. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yeni tamir videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.